O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan buhum da yandı. Böylesi bir yangın görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım da yandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak, günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat, ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı.
Bilseydin baharımdı seni bana getiren, bir vedaya ağlayan içli melekler gibi. Anlasaydın ülkemden hazineler götüren, her bakışı öteden birini bekler gibi. Üşüdüğüm sahrada bu deniz sanki serap, hep aynı dakikada dönüp duruyor zaman. Onsuzlukta dermanım değil, derdim de harap. Ey uyuyan yelkenli, bu ateşte sen de yan. Tahtını en büyülü divanında bulmalı. Açılmalı sonsuzluk sularında engine. Fırtınalar kopsa da umudumuz olmalı. Limanları boyarken gökkuşağı rengine. Yapayalnız kalıyor onsuz kumlarda köpük. Onunla damla damla kuruyor masum deniz. Batırır en devasa gemiyi bile bu yük. Ardında birer birer soluyor düşlerimiz. Bilseydin yakınında soluklanan çiçeğin, izlerine mahpustur çatlayan dudaklarım. Ayinimiz sürecek o büyük vakte değin. Hatırası köz olsa yüreğimde saklarım. Beton duvarlar arasında bir çiçek açtı. Siz kahramanısınız çelik dişliler arasında direnen insanlığın. Saçlarınız ızdırap denizinde bir tutam başak. Elleriniz kök salmış ağacıdır zamana, o inanmışlar çağının. Zaman akar, yer direnir, gökyüzü kanat gerer. Siz ölümsüz çiçeği taşırsınız göğsünüzde. Karanlığın ormanında iman güneşidir gözünüz. Soluğunuz umutsuz ceylanların gözyaşına sünger.
Gün doğar, rüzgar eser, bulut dolanır. Rahmet şarkısı söyler yağmurlar. Alnınız en soylu isyandır demir külçelere. Gürültü susar, ses donar, sevgi tohumu patlar. Sessiz bir bombadır konuşur derinlerde. Ey bizim sabır yüzlü toprağımızın kutsal ağacı! Sen bize hayatsın, umutsun mezarlar kadar derin. Bizi tutan bir şey varsa dirilten o sensin. Üzerinde uyuduğumuz yavru kuşların tüy renkli sıcaklığı. Ey damarlarımızda donan buz yüzlü heykeller beldesinden, yıkıntılar sonrası sarındığım şefkat anası. Ey dağları yerinden oynatan ses! Ey mermeri toz eden rüzgar! Ey alemi donatan ışık, toprağa can veren el! Gün olur, toprak uyanır, ağaç uyanır, uyanır böcekler. Sarı bozkır titrer, çıplak dağlar yeşerir, gök yıkanır kirli dumanlardan. Su coşar, deniz kabarır, canlanır ölüm şehirler. Yemyeşil bir rüzgar eser yıldızlar arasından. Şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu. Sizin bahçenizde büyüyecek imanın güneş yüzlü çocuğu.